Arkadaşlar, bugün size Rıfat Ilgaz'ın yazdığı Bacaksız Kamyon Sürücüsü kitabını anlatacağım. Bu kitap 86 sayfadır. Çınar Yayınları'nın kitabıdır ve bu kitap kitabın 35. baskısıdır. Bu kitabın ana konusu Bacaksız'ın, Bahri'nin karpuzu aldıktan sonra yaşadığı büyük maceradır. Bu kitabın ana karakterleri Bacaksız Bahri, sonra Bacaksız Bahri'nin mahallesinde yaşayan bazı arkadaşları Zeynep, Kerem, Elif ve sokak çocuklarıdır. Bu kitabın ana konusu Bahri'nin başta dediğim gibi karpuzu aldıktan sonra yaşadığı hikayedir. Ana konusunun üzerinde duralım ve ben size bu kitabı anlatayım. Bacaksız Bahri Tekirdağ'dan getirdiği karpuzları taşımak üzere yollanır. Ancak karpuzu kaçırır, ceza yer, külüstüre binmeye çalışır, ceza yiyeceğim diye korkar ve külüstürün içindeki demirlere saklanır, hırsızları kovalar ve arkadaşlarıyla evcilik oynar. Bu kitap çok eğlenceli bir kitaptı. Yani o an Bacaksız'ın yaşadığı her şeyi 86 sayfaya sığdırabilmiş yani. Hem karpuz kovalamış, hem arkadaşlarından kaçmış, hem evcilik oynamış, hem babasından kaçmış, hem de külüstür sürmüş. Ben bu kitabı çok sevdim. Hepinize de öneriyorum. Bu kitabı en çok da macera ve günlük hikaye ve eğlence sevenlere öneriyorum. Görüşürüz.